Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bugünkü videomuzun konusu New Holland T375B'nin yaklaşık bir yılı geçkin zamandır kullanıyorum. Bugün sizlerle uzun kullanım testi ya da incelemesi, artık siz ne derseniz deyin adına tecrübelerimi sizinle paylaşacağım. Traktör alalı yaklaşık 13 ay oldu. 2023 model T375B serisi. Bu traktörü 2023 yılının Ocak ayında bayide sorduğumda, o zamanlar araba piyasasından da hatırlayacağınız üzere bir kara borsa vardı. Traktör yok diyorlardı, araba yok diyorlardı, kayık alacaksınız kayık yok diyorlardı vesaire vesaire. Her neyse biz Ocak ayında bayiye gittik, traktör alacağımızı söyledik. Bize bir kağıda isminizi yazalım, sıra gelirse ararız dediler. Yaklaşık işte Ocak'ta gittik. Temmuz ayı ortaları gibi bizi aradılar. Dediler traktör var, almak istiyorsunuz mu? Yoksa başka birilerini arayacağız. Yani bize bir 10 dakika 15 dakika düşünme payı bıraktılar. Tabii bu 15 dakika içinde karar verdik, traktörü aldık. Ha, yeni bir traktöre ihtiyacımız var mıydı? Yani yoktu. Ama eski traktörümüzde bir arıza vermişti o zaman, bir şanzıman arızası. Bir 30 bin lira harcamıştık ona. Tabii ülkede bu kara borsacılık olduğu için hani bir şeye yazılıyorsun 5 ay sonra 6 ay sonra diyorlardı. Gerçi şimdi öyle değil de. Dedik alalım traktörü, değiştirelim uygun gelirse. Dedim liste fiyatından mı vereceğiniz bana? Liste fiyatından vereceklerini söylediler. Hani o dönemde biliyorsunuz araba bayileri bile liste fiyatının üzerinde araba satıyorlardı. Hatta ikinci elleri liste fiyatından daha pahalıya gidiyordu internet sitelerinde. Bir fırsatçılık vardı. Neyse bayi bunu o gün bana liste fiyatından verdi. Öteki traktörümü de anlaştık. Üste 400 bin TL ÇKS kredisinden ben bu traktörü aldım. Ve o günden bugüne bir sene geçti. Gelelim şimdi bir sene sonucunda bu traktörde ne gibi tecrübeler ettik, ne gibi hususlara dikkat etmek lazım. Onları siz değerli takipçilerimle paylaşayım. Öncelikle bana mail hesabımdan da soru soranlar oluyor. Traktörden memnun musunuz? Aynısını biz de aldık. Şimdi ben artılarıyla eksileriyle sizden bu traktöre bahsedeceğim. Size bu traktörden bahsedeceğim. Dilimiz sürçerse de affı lisan, artık yine sürçtü bak dilimiz. Sürçülisan edersek de affola. Çünkü bir kurgu yok, bir hazırlanma yok videoya. Spontane çekiyorum ben bütün videoları.
Evet, şimdi arkadaşlar traktörümüz T375B New Holland'ın T3 serisinin en full ya da fiyat skalasındaki en üst seviyedeki traktörü. Neyden dolayı? 28 jant ve şurada sürüngen fitesi var. Bakın şu sürüngen fitesi ben 13 ay zarfında bir kere bile kullanmadım. Hani bizim buralarda gereksiz. Ben Gemlik Bursa bölgesindeyim. Zeytin ve böyle bağ bahçe işlerinde uğraşıyoruz. Bunu anladığım kadarıyla ya da tahmin ettiğim kadarıyla, yanlış biliyorsam da yorumlarda beni düzeltin. Mivzerle tohum eken, fide eken üreticiler kullanıyormuş bu fitesi. Bizim buralarda kullanılmıyor. Evet, şimdi traktörde bir seneyi aştık demiştik. Bakımını yaptırdık. Bunların yağı 600 saatte bir değişiyormuş. Gerçi bizimki daha 200 küsür saatte ama bir sene dolduğu için senelik olarak girdik. Kilometre üzerinden, yani saat üzerinden değil, kilometre üzerinden bakıma girdik. Tüm filtreleri değişti, yağlar değişti, gres basıldı, kontrolleri yapıldı. 7000 lira bunun bir ücreti var. Yaptırdık, memnun da kaldık. Yani bakım güzel oldu. Bir parçası garantiden değişti. Mazot sensörüyle ilgili bir sorun vardı. Onu da sağ olsun yetkili servisimiz, Gemlik'teki yetkili servis Halil Usta bayağı ilgili, tecrübeli bir arkadaş. Gemlik'te New Holland deyince akla gelen ilk isim. Şimdi bakımını oraya yaptırdık. Gayet de memnunuz. Nelerde oldu bakımda? İki filtre burada değişti. Bunlar mazot filtresi. Bir filtre o yanda yağ filtresi var. Hemen yağ filtresini göstereyim. Bu yağ filtresi değişti. Yağı değişti. Ondan sonra bütün gresörlüklere gres basıldı. Diğer yağlar neler değişti onları tam hatırlayamadığım için bilgi vermeyeceğim ama yapılması gereken her şey yapıldı. Şimdi traktörde benim beğenmediğim hususlar. Bir, hemen göstereyim. Bu tarım aleti asfalt yolda kullanmak için değil, arazide kullanılmak için yapıldı. Şu mesela şu aşağı sarkan kablo. Buraya her ne kadar fabrika koruma koyduysa bu biraz ham demirden galiba. Ufak bir şeye vurduğun an yamuluyor böyle. Bakın böyle. Şimdi parmağımla bile esnediğini görüyorsunuz. Bak görüyorsunuz mu? Şimdi bunu ufak bir arazide bir yere vurun. Hemen bu yamuluyor. Şuradaki zımbırtı, yani saç kısmı şuradaki mazot sensörüne zarar veriyor. Buna dikkat etmek lazım. Bakın hatta şu an yamuk duruyor. Ben bunu biraz daha şöyle elimle ittireyim. Buraya dikkat etmek lazım. Bunu vurmamak lazım. Altı, bir de şurada şu altta gördüğünüz zımbırtılar, kablolar vesaire. Buraya bir saç koruma yapılıyormuş. Yani Gemlik'te bir tarım aleti yapan yer yapıyormuş bunu.
Hani bunun fabrikanın akıl etmesi lazım. Bunlar yani dereye giriyorsun, suya giriyorsun, ne bileyim çamurlu araziye giriyorsun. Bu kablolar hiç olmamış. Burada bir de şunlar var, bakın şuradaki kablolar. Ya bu çalıya takılır, ota takılır, kopar. Şu arkada mesela bir priz var. Bir fiş. Bunu kardeşim bir gün Zeytinli'ye gitti. Fiş yerinden çıkmış. Buradan bakınca da gözükmüyor. Yani bir altına yatıp bir 5-10 dakika bakacaksınız ki ışıklan lambalan fişi öyle görürsünüz. Tabi traktör çalışmıyor. Her şey açılıyor. Gösterge, kontak açılıyor. Bir uyarı da vermiyor. Hani bir sensör uyarısı. Marş basmıyor. Buradan düz kontak yaptırarak traktörü çalıştırdık. Servisten yardım aldık. Sonra eve geldik. Ben fenerlerin altında araştırdım. Yani küçücük böyle şu serçe parmağım kadar yok kablonun fişin kalınlığı. Öyle bir kablo çıkmış. Onu yerine taktık. Düzeldi. İşte memnun olmadığımız husus şu alttaki koruma yok. Şuradaki koruma yetersiz. Bu koruma yoksa da buraya yapılabilir bu. Sonradan da yapılıyor ama bunu fabrikada yapabilir. Muhtemelen maliyetten kaçıyorlar. Şimdi arka tarafa gelelim. Burada pehlivan çeki dedikleri zımbırtı yok. Aşağı yukarı inen. Dönen ağızlı kurt ağzı olsa iyi olur. Ondan sonra 540 devirde, yani düşük devirde, 750 demiyorum, kullandığınızda 750'de de oluyor da şu arkada bir ısınma oluyor. Yeri geliyor hani şu kuyruk miline taktığınız parçayı eldivenle çıkaracak seviyeye geliyorsunuz. O kadar bir ısınma oluyor. Bu normal olduğunu söylüyorlar. Yanlış biliyorsam düzeltin. Aynı traktörü olan varsa o da yorumlara yazsın. Çıkış sayısı 4 tane yeterli. Bizim burada gerek yok. Traktör genel anlamıyla bahsettiğim o iki sorun ivedi çözülmesi gerekiyor. Bir de bu Avrupa Birliği normları dedikleri bir zımbırtı var. Bu traktörlerde Euro 5 motor varmış. Faz 5 diyorlar. Egzoz sistemi şu şekilde. Bir de bu traktörün 2022 modeli var. Şu aradaki zımbırtı yok. Bakın burada bir siyah ekleme var. Hemen hemen traktörü bir 10-15 santim uzaltan bir parça. Bu yok. Onda egzoz diğer tarafta. Bunda egzoz bu tarafta. Bu faz 5'miş. Şimdi burada bir gaz simgesi çıkıyor traktörün orada. Partikül simgesi muhtemelen. O an buradan bir duman dumana gidiyor. Yani güya partikülleri temizliyor. Çevreye zarar vermemek üzere, yani Avrupa normumuş. Ama gel gelelim sürücü duman dumana kalıyor. Burada bir aşırı bir ısınma oluyor bu egzozdan dolayı. Tabii o traktörün, motorun özelliğiymiş.
Ve burada da yazıyor. Sadece düşük sülfürlü ya da ultra düşük sülfürlü yakıt kullanın. Yani bizim istasyonlarımıza satılan motorun kalitesi belli. Hani bunu seçme şansınız yok. Yani gidip ben bir pompacıya desem düşük sülfürlü mazot almak istiyorum. Adam yüzüme bön bön bakar, anlamaz ne olduğunu. Dediğim gibi bu partikül dumanı var. Arada bir yapıyor onu. Tabii o an traktörü kapatmamak lazım. O dumanı maruz kalacağınız yani. O dumandan o pisliği yakıp imha etmesi gerekiyormuş. Egzozda. Şöyle egzoza bakalım. Bakın mesela görüyorsunuz bu egzozun altı, bakın şöyle. Tabii burası biraz böyle ezilmiş, büzülmüş. Yani şu üstte koruma yapılmış. Şu alta da bir koruma gerekiyormuş demek ki bakın. Hemen şöyle bakalım. Evet arkadaşlar, bu depolar bütün traktörlerde artık plastiğe gidildi. Şu aşağıda da göreceğiniz üzere bazı yerlerde plastikler deponun gözüküyor. Ona da dikkat etmek lazım. Bize bir kazık battı oradan depoya. Depo delindi. Bunu bir şekilde tamir ettik plastik kaynağından. Başkaca kafama takılan ya da sizlere söylemem gereken husus, dikkat etmeniz gereken husus yok. Bir senedir hiçbir arıza vermedi traktör. Sensör arızası da vermedi. Şu anda da motor kodunu tutayım. Buradan da görün arkadaşlar. Türk Traktör 8000 serisi motor dedikleri motor var bunda. Yani bakın orada Ece Family diyor. Yani motor familyası 8000 serisi demek istiyor. 8000 serisi Euro dizelden çalışan Faz 5 yani Common Rail motor var. Dediğim gibi arkadaşlar bugüne kadar hiçbir arıza vermedi. Sadece ufak tefek o koruma traktörün korunması gereken noktaları gösterdim size. Buralara dikkat edeceksiniz kullanırken. Yakıt olarak eski traktörden fazla yakıyor ama torklu, bayılma yok. Kafa kaldırma yok. Askı koldaki ilaç motorundan dik rampalarda, yani şöyle rampaları görüyorsunuz. Bakın şöyle dik yerler. Bizim buralar. Şu gördüğünüz ilk yer düzlük yer ama sonra gördüğünüz şu rampalar kafa yukarı ilaç motoru doluyken gidiyor rahatlıkla, bir sorun yok. Önceki motor hafiften bir kafa kaldırıyordu. Bunda öyle bir şey yok. Bu geniş ve uzun biraz. Şu aradaki aks mesafesi TD465'e göre biraz uzun bunun. Evet arkadaşlar, bugün size bu New Holland T375'ten bahsettim. Kafanıza takılan sorular varsa bana yorumlar kısmından sorabilirsiniz ya da benim yanlış olarak bilgilendirdiğim ya da yanlış söylediğim bir husus varsa da yorumlar kısmında beni söylediklerimi düzeltmek için yazı yazabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, yeni bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.